Emekli bayram ikramiyeleri ne zaman yatacak? EYT'lilere bayram ikramiyesi verilecek mi? Emekli bayram ikramiyelerinin ödeme tarihi Ramazan bayramına kısa bir süre kala gündeme geldi. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın 2023 takvimine göre, Ramazan bayramının ilk günü 21 Nisan'a denk geliyor. Peki, emekli bayram ikramiyeleri ne zaman yatacak? EYT'lilere bayram ikramiyesi verilecek mi? Emeklilerin son zamanlarda en çok araştırdığı konuların başında yılda iki kez verilen bayram ikramiyeleri geliyor. Ramazan bayramı bu yıl 21 Nisan'da başlayacak, 23 Nisan'da sona erecek. Bayramın yaklaşmasıyla birlikte ödemelerin hesaba geçeceği tarih merak konusu oldu. Kanuna göre, emeklilere Ramazan bayramı ve Kurban bayramında 1100 TL bayram ikramiyesi ödemesi yapılıyor. Daha önceki yıllarda emekli bayram ikramiyeleri bayrama bir hafta kala yatırılmıştı. Emekli ikramiyelerinin Nisan ayının 2. NCİ haftasında hesaplara geçmesi bekleniyor. Bu yıl Ramazan bayramı 21 Nisan gününe denk geldiği için, Mart ayında emeklilik başvurusu kabul edilen EYT'liler, 1100 lira bayram ikramiyesinden de yararlanabilecekler. EYT'liler bayram ikramiyesi alacak mı? 1500 ile 2000 TL arasında Mart ayında emekli olan EYT'liler, ilk emekli maaşlarına Nisan ayında kavuşacak. Bunun yanı sıra emekli olmaları dolayısıyla işyerlerinden kıdem tazminatı da alacak EYT'liler, emekli maaşını aldıkları bankalardan 8500 TL'ye kadar maaş promosyonu ödemesi alabilecek.